Deyim atasözleri var. Altı çizili deyimlerin anlamlarını yazınız. İşte uzun süre mazun, maruz kalma demiş. Bir de ne diyor? Sağlık sorununa yol açtığını. Yani maruz kalmak nedir? Onunla birlikte etkileşim içinde olmak demek. Maruz kalmak. Onunla etkileşim içinde olmak yani. Temas halinde olmak. Yol açmak da sebep olmak anlamında kullanılmıştır burada. Evet, yapmak isteyenler parmak kaldırsın, anlamadım diyenler nokta atsın. Bu şekilde güzel bir şekilde işleyelim. Türkçe yazılısı olan varsa söylesin, neler çıktı? Bunlara benzer şeyler çıktı mı? Çekim ekleri, metinle ilgili sorunlar, sorular, eee, metin karşılaştırması, tanımlama karşılaştırma ile ilgili e, soru, işte ne bileyim hikaye edici metin yazar. Ondan sonra bu şekilde mesela çekim ekleri, metinden çıkarılacak iki tane yargı ya da ana düşünce, görsel verir. Mesela altıncı sınıflarda bununla ilgili soru gelmiş Türkçe'de yazılısında. Görsellerle ilgili soruları cevaplar. Bu görselde vermek istenen mesaj nedir? Açıklayınız diye soru gelebilir. Ha, basit olur ama. Evet Simay, söyle. Neler geldi?
Bizde gerek e, kipler çıktı. E, bir dakika hocam. E, tanık gösterme falan çıktı.
Hı hı.
Alıntı, e, alıntı yapma falan çıktı.
Evet. Başka?
Ama atasöz, atasözleri deyim çıkmadı. Bir metin vardı. Metinde e, kelimeler vardı. Kelimelerde ne anlama geliyor metinle ilgili onu sordu.
Evet. Çekim ekleri geldi mi?
Hı, evet.
Evet. Bu soruyu nasıl yapacağız o zaman? O zaman iki. Söyleyin. Ne yapayım?
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Hocam eee, eee, çözecek olur hocam.
Gelecek zaman. Gelecek zaman üçüncü tekil kişi şeklinde olacak. Evren, sen söyle.
Hocam.
Hocam e, çözecek.
Evet. Kim çözecek? O çözecek. Üçüncü tekil değil mi?
Evet.
Tamam.
Hocam alttakini söyleyebilir miyim?
Hocam ben yapabilir miyim?
Evet. B'yi Ece söyle.
Biz çözsek.
Evet, şart var. S S A. Birinci to- çoğulda biz olduğumuz için. Güzel. Evet Tuana, üçüncüyü yap bakalım. Şimdiki zaman ve üçüncü çoğul şi- kişi.
Çözüyorlar.
Evet. Şimdiki zaman yor. Biz, siz, onlar. Çoğul. Üçüncü çoğul olduğu için. Bu şekilde gelir yani bence. Maruz. Ya işte evet, deyim atasözü gelebilir. İçerik ve dil bakımından. Peki bunu nasıl yapıyoruz bu tip soruları? Bilen var mı? İki metin veriyor. İçerik ve dil bakımından karşılaştırma nasıl oluyor peki?
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle.
Mesela ikinci metinde sanırım e, sayısal verilerden yararlan- yararlanma var. Onun gibi mi?
Evet, olabilir. Başka söylemek isteyen var mı?
Hocam bir tane söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım Yusuf.
Hocam e, mesela kaçıncı kişi ağzıyla yapılmış olabilir mi?
Efendim?
Hocam kaçıncı kişi ağzıyla yapılmış olabilir mi?
Olabilir. Hüseyin Ali söyle.
E, ikinci metinde bilgilendirme bildirmiş hocam. Bilgilendirme metni yapmış.
İçerik ve dil, evet. Birincisi zaten şiir, ikincisi de nedir? Paragraf. Evet. Yani Türkçe'de bunlar gelebilir zaten. Ee, İngilizceye bakalım bir. İngilizce, sosyal bu şekilde. Matematik yok herhalde yarın, var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Olan yok herhalde. Tamam.
Yarın Türkçe var hocam.
Tamam. Tamam, sohbetten yazıyorsunuz zaten. Tek tek söylemeyin. Üçüncü üniteyle dördüncü ünite mi?
Dördüncü ünite.
Evet hocam.
Evet.
Evet.
Hocam biz İngilizceyi olduk.
Üç ve dört hocam.
Evet. Ne diyor? Ee, mesela burada işte neler varmış? Geçmiş konular hakkında basit sorular sorma. He was a hardworking person. Çalışkan biriydi.
Hocam biz İngilizce sınavı olduk. Neler çıktığını söyleyeyim mi?
Söyle bakalım, güzel olur.
Hocam e, bir tane metin vermiş hocam ilk soruda. Oradan hocam üç tane kıyaslama e, cümlesi yazın demişti hocam.
Hı hı.
E, ikinci soruda da hocam bir tane biyografi vermişti. Oradan hocam işte sorular vardı. İşte Atatürk metniydi hocam. Ne zaman doğdu falan vardı. Ne, nerede doğdu falan. Öyleydi hocam. Sonra üçüncü soruda e, ha- e, ş- e, Wild Animals diyordu hocam. E, oradaki e, vahşi hayvanları yazın diyordu hocam işte. Onları yazmıştık. Dördüncü soruda da hocam e, iki tane metin vermişti. Oradan da hocam e, hangi hayvanı belirttiğini yazmıştık hocam. Altıncı soruda da hocam e, hayvanın özelliklerini vermişti. O hayvanın adını yazmıştık.
Evet, İngilizce'de önemli olan nedir? Kelimeleri de bilmek. Daha sonra zaten e, burada kalıplar yani gramer, dil bilgisi dediğimiz kısımlar var. Onlara yaparsanız olur. İşte bu ne var? Ünite üç ile ilgili kelimeler. Award, get married, graduation, graduate, mezun olmak, move, taşımak, live, yaşamak, alone, yalnız, yalnız yaşamak. Children biliyorsun zaten raise children, çocuk yetiştirmek, die ölmek. Ondan sonra grow up, büyütmek, get engaged, nişanlanmak, be born, doğmak gibi, invent, icat etmek, discover, keşfetmek. Bunlar gelebilir. Tabi bak burada işte önemli olan dil bilgisi kısımları da var. Birinci hali, bir ikinci hali var. İşte be, was, were, get, got, have, had, leave, left, go, went, think, to, become, become şeklinde. E D de neydi? Fiillerin geçmiş zaman düzenli fiillerin geçmiş halleri. İşte found, founded, live, lived, discover, discovered. E D takısı getirerek elde ediliyordu bunlar. Always daima, usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, rarely nadiren, seldom nadiren, never asla. Mesela buradan bir örnek cümle vermiş. Ne demiş? Tigers usually hunt during the day. Yani tigers, kaplanlar usually genellikle during the day gün boyu hunt avlanmak, avlanırlar. Şeklinde çevirebiliriz. Basit soru sormada da ne, ne, ne diyebilirsin? Where do tigers live? Ka- Kaplanlar nerede yaşar? İşte nasıl cevap verirsin? They, they live in Asia. Onlar Asya'da yaşar. Which animals are extinct now? Hangi hayvanlar şu anda yok olmuş gibi. Bunlarla ilgili soru bakalım o zaman. Şuna bakalım o zaman. Hadi bakalım. Şimdi lions belong to a cat family. Bir okuyun. They are the second largest mammals in the family. They live in groups.
Hocam yapabilir miyim?
Bir dakika. Bekleyelim bir. Evet, nasıl yapıyoruz? Şimdi burada ne demiş?
Yapayım mı hocam?
Şimdi burada nasıl çevirmiş? Aslanlar kedi hayvanların kedi ailesine aittir. Bu ailedeki en büyük ikinci grup memelilerdir. Gruplar halinde yaşarlar. Bir grupta yaklaşık on beş aslan bulunur. Aslanlar etçildir ve kendi bölgesindeki başka hayvanların avlamasına izin vermezler. Hayvanlarının çoğuna uyacak, uyuyarak ve dinlenerek geçerler. Timsahlar sürüngenlerdir. Krokodil ve soğukkanlı hayvanlardır işte falan filan. Değil mi? People damage their habitat. Ne diyor? İnsanlar onların yaşam alanlarına zarar verirler. Bunlar Türkçesi. Evet, birinci sorunun cevabı ne olacak? Doğru mu yanlış mı?
İyi mi hocam?
Doğru hocam.
Evet Tuana, Türkçe'ye çevirir misin? Önce.
Hocam diyor ki aslanlar sadece et yiyen hayvanlardır.
Doğru.
Doğru olacak.
True yani.
Evet.
İkinci soruyu ne yapacağız?
İkinci soruda da false olacak.
Nedir? Krokodil never, asla. Timsahlar asla
Su e, animals water eat su içmezler.
suda yaşayan hayvanları yemezler. Yerler.
False.
Evet. Tamam. Evet Evren. Üçü ne yapıyoruz? The temperature of the crocodile's body always change.
Ee, hocam hocam soru ne, ne demek istiyor? Ben soruyu anlamadım da cevabı tam olarak anladım sanki.
Hayır, sen bunu mu çeviremiyorsun? The temperature.
Evet hocam, onu çeviremedim.
Bak diyor ki timsahların sıcaklıkları, temperature sıcaklıkları, vücut sıcaklıkları body. Always her zaman change değişir. Öyle bir o zaman doğru.
Evet, doğru hocam bu.
Var mı itiraz olan? Evet Yusuf. Lions are the large animal in the world. Aslanlar dünyadaki en büyük hayvanlar mı? Simay sen söyle.
False hocam.
Yanlış hocam.
Yanlış mı?
Evet.
Niye? Paragrafta ne yazıyor? Second large. İkinci büyük değil mi?
Evet.
Güzel. Ee, başka beş. Lions and crocodile are in in different family. Different farklı.
Doğru, doğru hocam. True.
Evet. Bu gelecek mi size? Sizin yazılıda. Should, shouldn't.
Hocam bize gelecekti.
Hocam bizim yazımızda çıkmıştı.
Muhtemelen.
Beş tane soru yazınız demişti.
Aynısı bu şekilde değil mi? Ne güzel. Tesadüfe bak.
Yok hocam, e, sadece should ve shouldn't e, sorularına e, beş tane yazınız demişti.
Hı hı.
E, arkasında da e, böyle fillerle alakalı bir cümle vermişti hocam. E, diğer arkadaşlara da söylüyorum.
Güzel.
Atıyorum mesela bir metin verir, metinle ilgili soruları sorar. E, ona dair mesela metnin içinden bulup da yazabilirsiniz.
Hı hı. Bir tane yapalım o zaman. Diyor ki buradaki kelimeleri kullanarak ve bu should, shouldn't'ı kullanarak make sentences cümle kurun diyor. Evet. Bir tane yapmak isteyen var mı? Evet Arda.
You e, project vi- e, bir dakika hocam. You should Hmm, bir dakika, project neydi? Dur. Hmm. E, you should e, project e, with life.
Evet. Başka yapmak isteyen?
You should protect wildlife diyebilirsin mesela. Vahşi yaşamı korumalısın. Zaten should malı meli eki anlamı var. Bak, protect life diyebiliyorsun. Evet Tuana, başka?
Eh, you shouldn't hunt animals.
Ne demek istedin?
Hayvanları avlamamalıyız.
Hunt animal, değil mi?
Evet.
Avlamamalıyız olabilir, evet. You shouldn't hunt animals. Hayvanları avlamamalısın. You. İşte you shouldn't va- vaccinate. Vaccinate animal. Aşılamamalısın. Aşılamalısın pardon. Ondan sonra you shouldn't wear. Wear giyim. Fur. Kürk giymemelisin. You shouldn't pollute air, water, et cetera. Yani havayı suyu kirletmemelisin. Şeklinde sorular gelebilir. Bu tip sorular gelebilir o zaman. Burada önemli olan zaten şu D seçeneğinde ne var mesela? Böyle bir soru geldi mi? Yazılısı olanlardan.
Yok hocam.
Gelmedi mi?
Gelmedi hocam.
Yok hocam, gelmedi.
Başka? Evet, şu eşleşmeyi de yapalım. Bu İngilizce faslını kapatalım. What was he great record? Bir neyle eşleşir? Bir, what was his great record ne demek? Onun en büyük rekoru neydi? Great record. Was geçmiş zaman. İki. When did Mister Smith die? Bay Smith ne zaman öldü? Üç. What did Fleming discover? Yani discover ne zaman ki e, Fleming ne, bin dokuz yüz yirmi sekizde ne keşfetti? dört. Did you always live in Istanbul? Her zaman İstanbul'da mı yaşadın? beş. When did? When ne zaman? Did you have your first child? İlk çocuğunuz ne zaman oldu? Cevaplar A, A'dan işte hayır yaşamadım anlamı var. İşte yani zaten burada did ile soruyorsa did de cevap gelir. Bir A onun için. İki ne olur? Evren. iki.
Ee, hocam iki bence e, E olur.
Hı. bir C.
iki E hocam dedi.
iki E, evet.
E.
üç
E, üç B.
penisilin. Tuana dört ne olur?
Hocam dört A.
Did'le cevap verdiği için did'le cevap verir, didn't. beş ne olur?
Beş. D.
C. D. Evet. When ne zaman? Ne zaman dediği için bir tarih belirtmelisin. Bu şekilde yazılı sorular gelebilir. Tabi burada yine dediğim gibi buradaki kelimeleri bilmeniz lazım. İşte where nerede, they onlar, which hangisi, bu soruları bilmek lazım işte. What should we do to protect wild wildlife? Yani e, vahşi yaşamı nasıl e, korumak için neler yapmalıyız? Zaten should, should e, melimalı anlam var. Bakın melimalı. Should varsa melimalı, shouldn't varsa yani olumsuzu yapmamalı, etmemeli. Evet. Sosyal oldunuz mu?
Evet hocam.
Hayır
Evet
Hocam biz olmadık.
hocam.
hocam.
Evet hocam, ilk yazılı sosyaldi.
Yarın olacağız hocam.
Ben, ben niye olmadım ya? Ben tek kaldım.
Ben de olmadım.
Sosyal ola- olacak olan var mı?
Ben.
Bir kişi mi? Tamam. Ne geldi sosyalden?
Hocam.
Evet.
Hocam bir tane böyle e, bir, bir şey belirledi. Hmm, Bir tane sanatı anlattı. Mesela Ebru sanatını anlattı. Bu hangi sanattır di- e, diye bir soru çıktı mesela.
Şu mu? Evet. Bu hangi sanat o zaman?
Yani görsel vermedi. Görsel vermedi.
Tamam. Burada da zaten yazısı da var. Sözcük anlamı altınla süslemek olup devlet büyüklerine ve tanınmış kişilere sunulan eserlerde kullanılmış. Kur'an-ı Kerim surelerinin ilk yazı sayfalarında, yazma eserlerde, hat levhalarında kullanılır. O zaman bu nedir? Söyleyecek olan var mı?
Evet, söyleyin. Dördün cevabı ne olur o zaman?
Ee,
Hocam minyatür,
Hocam hat sanatı değil mi?
söyleyebilir miyim?
Hı.
Hat sanat hocam.
Söyleyebilir miyim? Evet hocam.
Doğan'a ne?
hocam minyatür gibi geldi.
İki farklı cevap. Hat diyenler var, minyatür diyenler var. Evren sen ne diyorsun?
Hocam dört değil mi?
Evet, dört. Dördün cevabı.
Ya o- yani hocam dört nakkaş nakkaş adını unuttum hocam ya.
Hı. Tezhipmiş. Altınla süslemek olduğu Osmanlı saltanatında altın tozu ve boyalarla yapılan süsleme sanatı tezhipe aitmiş. Böyle sorular gelebilir. Doğal faktör ve beşeri faktörlerle ilgili sorular gelebilir. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemişti? Söylemek isteyen var mı? Evet Simay söyle. Evet, söylemek isteyen var mı?
Hocam sanayi inkılabı şey galiba inanç özgürlüğüne yer veriliyor.
Yok. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiştir? Sanayi İnkılabı'yla ne olmuştur? Biraz böyle milliyetçilik akımları, Fransız İhtilali ile milliyetçilik akımı, ulu, ulus olma, ulus kurma durumları olmuştur. Osmanlı çok uluslu bir devlet olduğu için bu şekilde de ne oluyordur? Osmanlı içinde isyan çıkmak, içindeki devletlerin bağımsız olması.
Hocam
Evet Arda söyle.
Hocam e, Osmanlı Devleti'ne e, etkileri e, mesela küçük tezgahlar kapandı. Ondan sonra e, atölyeler, yani küçük atölyeler kapandı. Ondan sonra şey var hocam. Yani atölyeler kapanıyor.
Hı hı. Ekonomik zayıflama.
Osmanlı, evet,
Çünkü sanayi inkılabı ile Avrupa'da makine gü- gücünden faydalanıyor. O da Osmanlı'nın, evet, açık pazar haline getiriyorsun.
açık pazar haline geliyor hocam.
Çünkü dediğimiz gibi fabrikalaşma, sanayileşme olunca ne oluyor? Ham madde a- arayışı başlıyor. Yerli sanayi çöküyor. Ham madde kaynağını söyledik. Siyasi çöküşün hızlanması, ekonomik gerime, gerileme de siyasi e, gücü azaltıyor ve çöküşü hızlandırıyor. Fransız İhtilali'yle ne oluyordu dediğimiz gibi milliyetçilik akımı yaygınlaşarak e, buradaki Sırp, Yunan, Bulgar gibi farklı etkinlik gruptan bağımsızlıktan talepleri artıyor, isyanlar çıkıyor, azınlık sorunları ortaya çıkıyor gibi şeyler diyebiliriz. Evet. Tamam mıyız? Bu şekilde.